Ülkemizde en çok görülen hastalıkların başında gelen hipertansiyon nedeniyle her yıl yüz bin kişi hayatını kaybediyor. Yüksek tansiyon başta beyin kanaması olmak üzere böbrek yetmezliği ve kalp krizini de tetikliyor. Peki bu rahatsızlıklardan korunmak mümkün mü?
Özellikle beyin kanamasına neden olarak felçlere, inmelere neden olmakta. Ayrıca kalp krizlerine zemin hazırlamakta. Yine e, kalp krizi sonucu kalp yetmezliklerine neden olmaktadır. Bu kadar önemli olmasına rağmen tansiyon, e, belki teşhis edilmesi de kolay olmasına rağmen maalesef yeterince kontrol altında olduğunu söyleyemeyiz.
Uzman Doktor Selim Taş'a göre tansiyon hastaları özellikle tuza dikkat etmeli.
Mutlaka tuzsuz yememiz gerekiyor. Türkiye'de tuz tüketim ortalaması yaklaşık on sekiz gramdır. Bu insanların e, idrar miktarındaki tuzdan hesaplanarak yapılmış bir rakam. Almamız gereken e, tuz ise beş altı gramdır. Konya'da bu ortalama yaklaşık yirmi gram civarındadır. Yani almamız gerekenden dört kat fazla tuz alıyoruz.
Taş, hipertansiyon hastalarının dikkat etmeleri gereken bir diğer hususunda ilaç kullanımı olduğunun altını çizdi.
İlaç kullanırken bir sıkıntı yaşanırsa ilacı bırakmadan önce mutlaka o ilacı başlayan hekimle diyaloğa geçip e, ilacı bırakmaya değer mi değmez mi birlikte karar verdikten sonra e, hastalar ilaçlarını bırakmalı.